Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Gate.io borsasında hesap güvenliğinizi nasıl sağlayabilirsiniz? Bunlar hakkında sizlere bilgi vereceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle Gate.io borsasında bir üyeliğiniz yoksa açıklama kısmındaki linke tıklayarak üyelik oluşturabilirsiniz. Aynı zamanda Gate.io borsasının nasıl kullanıldığını öğrenmek için sağ üstteki kartlardan Gate.io borsası nasıl kullanılır adlı videomu da izleyebilirsiniz. Şimdi bu videomda sizlere Gate.io borsasında güvenlik önlemlerinizi nasıl alabilirsiniz? Buradaki hesap güvenliğinizi korumak adına neler yapabilirsiniz? Bunları sizlere anlatacağım detaylı bir şekilde arkadaşlar. Videoyu başından sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ayrıca videoyu beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Şimdi öncelikle Gate.io'nun ana sayfasındayım. Hesabımıza giriş yaptıktan sonra arkadaşlar, şimdi size burada fon şifresi, mail doğrulaması, SMS doğrulaması, Authenticator doğrulaması gibi güvenlik önlemlerinden bahsedeceğim. Şimdi burada biz ana sayfaya geldik Gate.io'dan. Ben şu anda hesabıma giriş yaptım. Giriş yaptıktan sonra bakın burada arkadaşlar buradan geliyorsunuz. Bakın burada Security Verification diyor bakın. Güvenlik doğrulaması diyor. Security Verification kısmına geleceksiniz. Şimdi bu kısma geldikten sonra bakın benim burada gördüğünüz gibi güvenlik önlemlerim strong. Yani güvenli arkadaşlar. Sert bir güvenlik önlemi var benim burada. Gördüğünüz üzere. Şimdi burada baktığınızda kimlik doğrulamalarım yapılmış. Öncelikle borsada güvenliğiniz açısından, yani hesabınızda bir sıkıntı olduğunda bu hesabın şifresini unutursunuz, bir şey olur. Hesabınızı alabilmek için mutlaka kimlik doğrulamalarınızın olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu hesabın size ait olup olmadığını bilebilmeleri açısından. Şimdi kimlik 1, kimlik 2 doğrulandı. KYC ID Verification ve KYC 2 bunlar onaylandı. Buraya geldim. Security Verification kısmında strong diyor bakın. Her şey açık bende. Yani şu anda tam kapsamlı bir güvenlik önlemi almış bulunmaktayım ben. Şimdi burada öncelikle Login Verification Setup diyor. Bu kısımda arkadaşlar, yani login yaparken, giriş yaparken hangi verifikasyon işlemleri istensin diyor. Burada siz hepsini açık tutun. Yani siz her hesabınıza farklı IP adresi üzerinden, yani farklı bir lokasyondan girdiğinizde sizden hem SMS kodu hem totp, yani bu totp dediği Google Authenticator uygulamasındaki kod ve e-mail kodunuzu isteyecek arkadaşlar. Yani her IP değiştirdiğinizde ya da örnek veriyorum başka birisi şifrenizi öğrendi ve farklı IP'den girdiğinden dolayı ona hem SMS kodu hem Authenticator hem de mail kodu isteyecek arkadaşlar. Bu yüzden şifrenizi bilen birisi bile olsa hesabınıza erişim sağlayamayacak. Bu yüzden bunların üçü de açık olsun mutlaka. Şimdi burada SMS setup kısmı. Zaten burada ilk başta üye olurken telefon numaranızı yazıyordunuz. Benim telefon numaram zaten burada yazılı arkadaşlar. Bu zaten ilk girişte yapmanız gerekenlerden birisi. Two Factor Authentication. İşte bu arkadaşlar Google Authenticator uygulaması. Bunu bilmeyenler varsa şöyle anlatayım. Direkt telefonunuza geliyorsunuz, bakın buradan. Play Store'a gireyim. Play Store üzerinden arkadaşlar Google Authenticator yazıyorsunuz bakın. Google Authenticator en başta çıktı. Google Play'de ve App Store'da indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu Google'ın almış olduğu bir güvenlik önlemi. Şimdi siz Google Authenticator'ı telefonunuza indireceksiniz. Ben şimdi buradan yükleye basmıyorum. Direkt sizlere anlatacağım. Telefonunuza Authenticator'ı indirdikten sonra Get Started diyorsunuz ilk başta. Geçiyorsunuz. Yine Get Started diyorsunuz. Bu kısımları da geçtiniz. Karşınıza böyle bir ekran geliyor. Scan a QR code geliyor ve Enter Setup Key diyor arkadaşlar. Şimdi burada tekrardan geliyorum ben Gate.io hesabıma. Şimdi bu kısımda biz Two Factor Authentication kısmına geldiğimizde Change burada bende Change diyor. Yani değiştir diyor. Çünkü bende zaten aktif. Yani ben bunu aktifleştirdim. Siz bunu aktifleştirmek istediğinizde, yani hiç hesabınızda yoksa bunun üzerine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladığınızda sizin karşınıza bir QR kod geliyor. O QR kodu isterseniz scan a QR code dediğinizde telefonunuzun kamerası açılır ve oradaki QR kodu kopyalayarak işleminizi gerçekleştirirsiniz. QR kodu kopyaladığınızda artık burada Gate.io ve Gate.io'daki mail adresiniz yazar arkadaşlar. Ve bu kodlar belirli saniye aralıklarında değişir. Sanıyorsam 30 saniye aralığında mı ne değişiyor burası. Ve bu kod değişmeden siz hesabınıza girerken kod değişmeden önce bu kodu yazıyorsunuz ve bu bir güvenlik önlemi. Yani kodlar sürekli değiştiğinden dolayı başka birisi sizin hesabınıza, sizin telefonunuzdaki Authenticator kodu olmadan erişim sağlayamaz. Aynı şekilde eğer QR kodu okutamıyorsanız Enter a Setup Key diyor. Yine burada Gate.io'da buradaki Two Factor Authentication kısmında Change dediğinizde size QR kodun altında bir de bir kod verir arkadaşlar. Yani bir QR kod verir zaten resim. Onun altında da bir key verir size, yani bir şifre verir. Bu şifreyi direkt kopyalayarak burada Enter a Setup Key kısmına bastığınızda da yine buradan aynı şekilde gerçekleştirebilirsiniz işlemlerinizi. Ayrıca burada size vermiş oldukları QR kodun altında size vermiş oldukları key'i mutlaka ekran görüntüsünü alın, bir yere not edin. Sakın kaybetmeyin. Çünkü eğer telefonunuzdan Google Authenticator uygulamasını silerseniz buradaki key sayesinde tekrar geri elde edebilirsiniz bu kodları. Eğer key'inizi de kaybettiyseniz kimlik bilgilerinizin onaylı olması gerekiyor tabii ki. Kimlik bilgileriniz zaten onaylıysa Gate.io'nun support ekibiyle, yani destek ekibiyle iletişime geçersiniz ve burada sorununuzu anlatırsınız arkadaşlar. Telefonumdan Google Authenticator uygulamasını yanlışlıkla sildim diyerek onlar sizden belirli kimlik bilgilerinizi isteyecekler. Hesabınızın size ait olup olmadığını doğrulayabilmek adına.
Daha sonrasında da hesabınızdan iki faktörlü doğrulama, yani two factor authentication'ı kaldırmış olacaklar. Ve bu şekilde hesabınıza yeniden erişim sağlayabilirsiniz. O yüzden burada sizlere vermiş oldukları key gerçekten çok önemli. Burada eğer ki key'inizi de kaybettiyseniz bunu borsayla nasıl iletişime geçebileceğiniz hakkında da bir video çekmiştim. O videoyu da sağ üstteki kartlardan izleyebilirsiniz arkadaşlar. O videoda detaylı bir şekilde anlatmıştım ve çok yararlı olmuştu. O video sayesinde hesabını açtıran birçok kullanıcımız, birçok takipçimiz mevcut arkadaşlar. Şimdi Authenticator'ı da anlattım. Yani mantığı bu şekilde. Daha sonra burada gördüğünüz gibi kodlar değişiyor. Hesabınıza her giriş yaptığınızda veya para yatırma, para çekme işlemleri yaptığınızda sizden bunu güvenlik önlemi olarak soracak. Şimdi gelelim diğer bir kısıma. Yine email setup kısmında da login, withdraw ve security settings açık kalsın arkadaşlar. Bunlar nedir? Mailinize burada e-mailinize size mesaj geliyor. Login yaptığınızda mesaj geliyor. Diyor ki şu IP adresi üzerinden hesabınıza giriş yapıldı. Withdraw yani çekim işlemi yaptığınızda hesabınızdan şu kadar miktarda çekim yapıldı. Eğer bu çekimi yapan siz değilseniz işte hemen bizimle iletişime geçin diyor. Yine security settings, yani buradaki security güvenlik önlemleriyle alakalı değişiklik yapıldığında yine sizin mail adresinize bu düşüyor. Burada güvenlik önlemlerinizle alakalı bir değişiklik yapıldı diyerek size bir mail gönderiyorlar. Bu yüzden hesabınıza ola ki birileri girip bir şey yaparsa bunları da açık tutun ki bunlar hakkında mailinize direkt anlık olarak bilgi gelsin. Burada Password Manage kısmında da password kısmından şifrenizi değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar, change diyerek. Fund password yani fon şifresi. Bunda da arkadaşlar bakın, fon şifresini zaten hesabınızı ilk oluştururken belirlemeniz gerekiyordu. Burada arkadaşlar zaten aynı bankalardaki sayılar gibi bir şifre belirliyordunuz burada arkadaşlar. Bunu yaptığınız zaten ilk giriş yaparken, yani ilk borsa üye olurken bunu değiştirmek için de yine change diyerek önceki fon şifrenizi yazıyorsunuz. Şimdiki değiştirmek istediğiniz fon şifrenizi yazarak değiştirme işlemini yapabilirsiniz. Burada yine one hour kısmı var arkadaşlar. One hour, every time ve never. Bunu asla never yapmayın arkadaşlar. One hour yapın. Yani her saat başı sizden fon şifresi isteyecek. Bir kere fon şifresini yazdınız. Sizden alım satım yaparken veya para çekme veya giriş yaparken fon şifresini istedi. Bunu bir kere yazdıktan sonra sizlerden bir saat boyunca herhangi bir alım satım işlemi yaptığınızda fon şifresi istemez. Bir saat geçtikten sonra tekrardan ister. Bu da güvenliğiniz açısından çok önemli bir kısım. Bunu sakın asla demeyin. One hour, her saat bu size sorulsun. Çok güzel bir güvenlik önlemi. Burada arkadaşlar anti phishing kod.
Bunu da anlatayım. Şimdi anti-phishing kod bu arkadaşlar oltalama engelleme diyebiliriz. Şimdi bazı hackerlar ya da hesaplarınızı çalmak isteyen kişiler size mail atıyor. Sanki gerçekten Gate.io'ymuş gibi Gate.io adına benzer bir link üzerinden, aslında orada tam Gate.io'nun linki yok ama siz onu gözünüzde fark edemiyorsunuz anlık olarak ve size bir e-posta atıyor. İşte para çekme talebi ya da buradan hesabınıza giriş yapın diyor. Siz oradan hesabınıza giriş yaptığınızda hesaplarınızı çalabiliyorlar arkadaşlar. Bunun için de anti-phishing kod belirleyebilirsiniz. Bu da size mail geldiğinde mailin sağında, ortasında, köşesinde bir yerde sizin belirlemiş olduğunuz kelimeyi size söylüyor ve bu sayede gelen mailin doğru bir mail mi ya da sahte bir mail olup olmadığını anlayabiliyorsunuz. Buna da setup diyorsunuz buradan. Bende kurulu değil bu. Bunu isterseniz kurabilirsiniz. Şimdi bu kısımda açılan sayfada anti-phishing kod. Buraya 4 ila 20 karakter arasında bir karakter belirliyorsunuz. Bir sayı yazarsınız, harf yazarsınız, adınızı yazarsınız. Herhangi bir anti-phishing kod, yani size mail geldiğinde o mailin içerisinde bu anti-phishing kod gözükecek ve bu mailin gerçekten Gate.io'dan gelip gelmediğini öğrenebileceksiniz. Bunu yazıyorsunuz. Fon şifrenizi de buraya yazarak ok deyip bunu gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Artık Gate.io'dan gelen mesajların içerisinde bir de anti-phishing kod gösterilecek. Bu sayede gelen mailin gerçekten Gate.io'dan gelip gelmediğini öğrenebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde sizlere anlatmış oldum. Güvenlik önlemlerinizi bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Fon şifresini de yine dediğim gibi burada trade kısmından, spot trading kısmında kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde güvenlik önlemlerini anlatmış oldum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.